Neden gasp yaptın?
Hapsetmedim, Kur'an satıyordum. Geldi işte çocuk 5 milyon lira para verdi. Gitti.
Niye verdi? Hayrına mı verdi?
Yok, babasının hayrına vermedi.
Ne için verdi o zaman?
Ayet kürsü satıyordum diyorum ben sana.
Sen uyuşturucu kullanıyor musun? Nasıl ayakta?
Kim diyor uyuşturucu kullanıyor?
5 milyon niye verdi sana?
Geldi ayakta duramıyor.
Ayakta mı duramıyorum?
Evet.
Niye mi verdi 5 milyonu?
Hı?
Ya
Hadi gel koşuyor koşuyor. 5 liraya mı satıyorsun onu sen?
5 milyona satmıyorum, kurban olduğum bak.
Ne oldu?
4 kere haca gittik geldik. Ana daha yazmıyor. Gerçek öyle bir şey değil, Kur'an satıyorum tamam.
Sonra ne oldu?
Sonra mı ne oldu şimdi Kur'an satıyorum.
Hacı ne zaman gittin? Bebekken mi gittin?
Bir dakika dinle ya, bebek yani boş ver hele da. 5 milyon dedi, kendi çıkarttı gönlünden 5 milyon verdi. Arkamdan da gitti polise şikayet etmiş, ne bileyim benim haberim yok. Motorla...
Sen Ayetel Kürsü satıyorsun, dua okumasını biliyor musun?
Ne? Niye okumayı bilmiyorum?
Sübhaneke'yi oku bakalım bir. Sübhaneke'yi bir okusana.
Hadi oku biliyorsun.
Sübhaneke'yi okuyayım mı?
Oku bakalım hadi.
He oku.
Hay şurada ben kendi ismimi yazmıyorum.
Hadi oku bakalım, dua kitabı satıyor musun?
Tamam, Allah'ın Kur'an'ını satıyorum, kendi ismimi bile yazmıyorum, okula gitmemişim ki nasıl okuyayım?
Bir besmele çeker misin? Besmele çekmeyi biliyor musun?
Besmele bismillahirrahmanirrahim. Şey, eşheden la ilahe
Ne?
Tamam. Devam arkadaşlar. Sağ olun.
Ya kardeş.
Onunla yani. Boşuna çekme yani.